Lösemili Çocuklar Vakfı Ramazan'da da lösemili çocuklar ve kanser hastalarını yalnız bırakmıyor. Besleyici ve sağlıklı koli içeriklerini ailelerine ulaştırmayı aralıksız sürdüren LÖSEV, başta kanser olmak üzere dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını ve ekonomik zorluklar ile mücadele eden ailelerine de sahip çıkıyor. Lösemi ve kanser ile zor günler yaşayan aileler Ramazan ayında bir de koronavirüs salgını ile mücadele ediyor. LÖSEV her ailenin evinde sıcak yemek pişebilsin, çocuklar sağlıklı beslenebilsin diye desteklerine hız kesmeden devam ediyor. Lösemi ve kanser hastaları için olmazsa olmaz gıdalar Ramazan paketleri seksen bir ildeki ailelerin evlerine kadar ulaştırılıyor. Türkiye genelinde kırk binden fazla kayıtlı kanser hastası ve ailelerine Ramazan gıda kolilerinin yanı sıra kırmızı et desteği, maddi yardım ve hijyen koli destekleri ulaştıran LÖSEV, ihtiyaç sahibi aileleri sevindirmek için fitre ve zekat ile Ramazan bağışlarını da kabul etmeye başladı. LÖSEV Sosyal Hizmetler Sorumlusu Berfin Yazıcı, LÖSEV bağışçılarına çağrıda bulunarak "Önce çocuklar iyileşsin" sloganıyla düzenlenen yardım kampanyası hakkında açıklamada bulundu. Yazıcı, Ramazan ayı çalışmaları kapsamında Bolu'ya geldiklerini belirtti.
Bugün buraya Ramazan çalışmalarımız kapsamında geldik. Hem Bolu halkını ziyaret etmek hem de LÖSEV hakkında bilinçlendirme çalışmaları yaptık. Hem de Ramazan'la ilgili LÖSEV'in Ramazan ayında yaptığı çalışmalar ve bizim için Ramazan ayının önemiyle ilgili ziyaretlerde bulunduk. Hem kurum kuruluş ziyaretlerimizi gerçekleştirdik, belediye başkan yardımcımızı, bunun dışında emniyet, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü gibi birçok kurum kuruluş ziyareti gerçekleştirdik. Bunlar dışında ailelerimizi ziyaret ediyoruz, hastane ziyaretleri gerçekleştirdik. Bunun gibi birçok çalışma yaptık.
Yazıcı, lösemi hastaları ve ailelerine yönelik yardımların yıl boyu sürdüğünü de aktardı.
Aslında LÖSEV'in Ramazan ayındaki bu topladığı yardımlarla beraber sene içerisinde ailelere ileteceği kolilerin ne kadar önemli olduğunu anlatmak istedik.
Gönüllü LÖSEV Aile Komitesi üyesi Meral Turgut, lösemi hastalarının da unutulmaması gerektiğini hatırlattı. Bağış sayısının arttığı Ramazan ayında hayırseverlere seslendi.
Benim kızım on yıl önce LÖSEV'de tedavi gördü. on yıldır biz yardımlarını aldık, iyileştik. Şimdi ben de gönüllü aile olarak LÖSEV'de hizmet vermekteyim. Bolu'daki ailelerimize de yardımların ulaşabilmesi için nasıl zamanında bizler yardımlarını alabildiysek, LÖSEV sayesinde iyileşip bugünlere gelebildiysek, ben de Bolu'ya gelip ailelere LÖSEV'i anlatarak ve diğer vatandaşlara da LÖSEV'e yapılabilecek yardımlar hakkında bilgi vererek çocuklarımızın yardım almalarını ve daha çabuk iyileşmelerinin sağlanmasında gönüllü çalışmaktayım.
Turgut, Bolu'da sık sık LÖSEV çalışmalarını anlatmak için ziyaretler gerçekleştirdiklerini vurgulayarak LÖSEV'e yapılan her bağışın yerine ulaştığının da altını çizdi.
Elimizdeki bebek LÖSEV'in Umut Bebeği. Bu LÖSEV'in Umut Bebeği, LÖSEV'in çocuklara umut vermesi amacıyla tasarlanmış bir bebektir. Umut Bebek de bütün Türkiye'yi geziyor. Bugün de Bolu'da LÖSEV'in çocuklara umut vermek için bugün de burada. LÖSEV hayat verir. LÖSEV'e yapılan bütün bağışlar yerine ulaşmakta. Bundan hiç kimse kuşku duymasın. Her yapılan bağış bir çocuğumuza can olarak geri dönüyor.